Merhaba arkadaşlar, Sosyete Sayfası kanalıma hoş gelmişsiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açık tutmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Şimdi geçelim videomuza. Güzeller güzeli olan Ayça Ayşin Turan'dan yepyeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için videomda düzenledim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Hoşça kalın.